Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lil-İslam. Elhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ve aleyna ecma'in. Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, A'râf Sûresi yüz sekseninci ayeti kerimede kalmış idik. Dersimize bir önceki ayeti kerimeyi hatırlayarak devam edelim inşallah. Rabbimiz insanların ve cinlerin ekserisinin cehennem için yaratıldığını, gerekçe olarak da insanlar ve cinler kalpleri var ama kalpleriyle akletmezler. Gözleri var, gözleriyle hakikati görmezler. Kulakları var, kulaklarını hak kelamına kapatırlar, işitmez, duymazlar, görmezden gelirler. Onlar sanki hayvandırlar. Hatta belhum adal, hayvandan da daha sapıktırlar Mevla diyor. Onlar işte gafillerin ta kendileridir. Yani öyle bir gaflet içerisinde yaşayıp gidiyorlar ki bu gafletin sonu Allah muhafaza cehennem. Rabbim bizi böyle gafil, gördüklerinden ibret almaya, duyduklarından ders almaya, kalbiyle akletmeyen kullarından eylemesin. Ki zahirde insan ama Mevla hakikatte onlar hayvan bile olamazlar. Yani onlar kel en'am, sanki hayvan gibidirler. Belhum, hayır diyor. Bilakis onlar adal, hayvandan da daha aşağıdır, daha sapıktırlar. Çünkü hayvanın da bir yaratılış gayesi var, vazifesi var, görevi var. Cenab-ı Hak hayvanı hayvan olarak yaratmış. Hayvanlar içerisinde yaratılış gayesine uymayan var mı? Allah hangi gaye için yarattıysa hayvanlar o gayeye hizmet ediyorlar. Ama insan yaratılış gayesinin dışına çıkınca işte o zaman hayvanların da aşağısına, esfele safiliğine maalesef düşmekte. Hatta hayvanlar maalesef mateessüf, üzülerek söylüyorum, Kendilerine ikram eden, kendilerine sahiplik eden, yediren, içiren sahiplerini bilirler, tanırlar. Yani şöyle en basitinden bir köpek düşünün, af buyurun. Köpeğe önüne kemik attın, bir iki sevdin, okşadın, artık daha kapından ayrılmaz. Köpek köpekken kendini yediren, içiren, besleyen, seveni tanıyor, kapısından ayrılmıyor da ya da işte maalesef üzülerek bunu da söylüyorum, hemen hemen hepimiz köy çocuğuyuz. İşte ahırda baktığımız ineklerimizi, koyunlarımızı, davarlarımızı yaylıma, çayıra saldığında akşam kendi haline bıraksan her sığır kendi ahırını, her efendim koyun, davar gidecek olduğu ağılı bilir. Koyun koyunken gideceği yeri, sığır, inek, davar gideceği yeri biliyor ama insan gideceği yeri bilmiyor, sahibini tanımıyorsa işte o zaman hayvandan da daha aşağıdır Allah diyor Celle Celaluhu. Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. Sonra şimdi yüz sekseninci ayeti kerimede Rabbim buyuruyor ki: وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Güzel isimler Allah'ındır. Allah'ın Celle Celaluhu Esma-i Hüsna dediğimiz en güzel isimler Allah Azze ve Celle'ye aittir. Fed'uhu biha. O isimlerle Allah'a dua edin. O isimlerle Mevla'yı tesbih edin. O isimlerle Allah'ı zikredin. Ve zerullezine yulhidune fi esmaih. Allah'ın isimleri konusunda ilhad eden, haddi aşan kişileri de bırakın, terk edin Allah diyor. Açıklamayı sonra yaparız inşallah. Seyüczevne mâ kânû ya'melûn. Onları yapmakta oldukları şeylerden dolayı yakında cezalandıracağız diyor Rabbimiz. Sadakallahul azim. Şimdi insanların çoğu cehennem için yaratıldı ve gerekçeyi arz ettikten sonra da Rabbimiz buyuruyor ki Allah Azze ve Celle'nin güzel isimleri var. En güzel isimler Allah'ındır. O isimlerle Allah'a dua edin. O isimlerle Allah'a kulluk edin, zikredin, tesbih edin. Bilindiği üzere Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna diye bildiğimiz doksan dokuz ismi var. Bu ayetin nüzulüyle alakalı denilir ki sahabeden biri Mekke döneminde namaz kılarken namazdan sonra ellerini kaldırıp duasında Ya Allah'ım, Ya Rahman diye dua ediyor. Ey Allah'ım, ey Rahman.
Ebu Cehil olduğu söyleniyor Mekke müşriklerinden. Dedi ki ya bu Muhammed aleyhissalatü vesselam ve onun yanındakiler bir ve tek olan Allah'a davet etmiyorlar mıydı? Baksana Muhammed'in arkadaşı hem Allah'a hem de Rahman'a dua ediyor. Demesi üzerine Cenab-ı Hak ayeti indirdi. Yani Allah ile Rahman ayrı ayrı kişiler değil. Allah'ın isimleri var diyor Mevla. Allah'ın hem de en güzel isimler Allah'ındır. Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor ya, inne lillahi teala tis'aten ve tis'ine esmen men ahsaha, başka rivayetlerde de men hafizaha dehalel cenne buyuruyor. Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz güzel ismi var. Bu isimleri kim ihsa ederse bir rivayette, kim de bunları muhafaza eder, ezberlerse başka bir rivayette dehalel cennet, cennete girer diyor Efendimiz. Allah Teala'nın doksan dokuz ismini kim ezberlerse yahut da ihsa, ne demek ihsa? Allah Azze ve Celle'nin bu isimlerinin manalarını bilerek, inanarak, kabul ederek ve gereği üzere Allah'a o isimlerle kulluk ederse ve Allah'ın bu isimleriyle de kendisi ahlaklanırsa, Efendimizin ifadesiyle tehallaku bi ahlakillah, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Ne demek? Allah Rahmandır, merhamet edendir, siz de merhametli olun. Allah afuvdur, affedendir, siz de affedici olun. İşte Allah Azze ve Celle kendi zatını hangi esma sıfatlarıyla bize tanıtıyorsa, siz de kul olarak Rabbinizin sıfatlarıyla, esmasıyla, ahlakıyla ahlaklanın diyor Efendimiz. İşte bu esmayı bu şekilde kim ihsa ederse yahut da işte kim ezberler, Allah'ın güzel isimlerini kim okursa cennete girdi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'nin Esma-i Hüsna'sına dair rivayetlerde o bizim bildiğimiz doksan dokuz Kur'an'da geçen esma var. Yani Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz ismi geçmekte ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buna ilave ettiği ayetlerde geçmeyen, hadis-i şeriflerde beyan edilen Rabbimizin başka isimleri de var. Yani Allah'ın sadece doksan dokuz ismi yok.
Bu isimlerin dışında da mesela Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Cevvad gibi Efendimizin söylediği Mevla Teala'nın isimleri var. Hatta bir rivayette Tevrat-ı Şerif'te Cenab-ı Hakk'ın bin tane isminin zikredildiği rivayet edilmekte. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin güzel isimleri var diyor Mevla. O isimleriyle Allah'a dua edin. Bir hatırlatma daha yapalım. Allah ismi Celle Celaluhu ismi özeldir. Has, özel, Allah Celle Celaluhu'nun kendi özel ismidir. Diğerleri de ismidir ama Allah dendiği zaman bütün bu doksan dokuz ismi aynı anda zikredilmiş olur. Ama diğer isimlerini Ya Rahman, Ya Melik, Ya Aziz, Ya Kuddüs, Ya Cebbar dediğinde sadece o ismi zikretmiş olursun. Ama Ya Allah dediğinde Mevla'yı bütün isimleriyle zikretmiş olursun. Onun için diğer isimleri insanlara isim olarak verilebilir mi? Ulema bu konuda ihtilaf etmiş ama en netice fetva verilebilir. Yani mesela bir insana Rahman ismi verilebilir mi? Melik ismi, Celil ismi, Cemal ismi verilebilir mi? Bunlar Cenab-ı Hakk'ın isimleri. El cevap verilebilir. Başında abd olsa çok daha güzel olur. Ama Allah ismi haşa Allah'tan başkasına verilemez. O bir tek onun zatına ait özel bir isimdir der ulema. Mevla Teala'ya güzel isimleriyle dua edin diyor Allah. Yani dua ederken Allah'tan ne isteyeceğiz? Mevla'nın isimlerini araya koyaraktan o isimlerle dua edin diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabeden birinin şöyle dua ettiğine şahit olur. Sahabe dua ederken diyor ki, ben şahidim ki ya Rab sen benim ilahımsın, senden başka ilah olmadığına şahidim diyor. Sen birsin, teksin, sametsin, yani hiçbir şeye muhtaç değilsin, doğmadın, doğrulmadın, lem yelit ve lem yulad ve hiçbir şey senin küfüvün, dengin değil, ve lem yekün lehu küfüven ehad. Yani İhlas suresini okuyaraktan Mevla Teala'ya dua ettiğini Efendimiz görünce buyurdular ki, öyle isimleriyle Allah'a dua ettin ki Allah bu isimlerle kendine dua edenin duasına icabet eder.
Demek ki akıllı Müslüman Allah'a dua ederken Mevla'nın isimleriyle dua eder. Ey yerlerin göklerin haliki olan, sahibi olan, maliki olan, bir olan, eşi benzeri olmayan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, böyle Mevla Teala'ya isimleriyle dua edin. Neye ihtiyacın var? Rızık. O zaman Ya Rezzak, Allah'ın Rezzak ismiyle Allah'a dua et. Neye ihtiyacın var? Çıkamadığım bir iş var. Allah'ım bana bu işimden hayırla bir çıkış. Ya Fettah, kapıları açan, bana hayırlı bir kapı aç diye Mevla'ya ismiyle dua etmek. Neye ihtiyacın var? Tevbenin kabul edilmesine. Ya Tevvab, ey Tevvab olan, tevbeleri kabul eden, tevbemi kabul et manasına. Neye ihtiyacın var? Zulme uğradın, haksızlığa uğradın, zalimlere karşı güçsüz, acizsin. Ya Rab, zalimlerden sen intikamını al. Ya Muntakim. Bak, Allah'a isimleriyle dua edin diyor ayeti kerime. Dolayısıyla akıllı Müslüman Allah Azze ve Celle'ye dua ederken Rabbimizin Esma-i Hüsnası ile, hatta bazı rivayetlerde Esma-i Hüsna'yı baştan sona kadar okumak başlı başına bir duadır zaten. Ama maalesef mateessüf Esma-i Hüsna'yı okumak gibi bir adetimiz yok. Halbuki eskiler, büyükler, hala bu yoldan gidenler sabah akşam virtlerinde Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz esmasını okumaya devam ederler. Rabbim bize de bu güzel alışkanlığı nasip eylesin diyelim. Allah Teala'ya isimleriyle dua etmek derken bu isimler içerisinde ismi azam var. Yani Allah'ın en büyük ismi. O ismi azamla yapılan dualar reddedilmez. Çok rivayetler var. Peki hangi isim ismi azamdır? Allahu alem, farklı rivayetler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. La ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah Azze ve Celle'nin ismi azam duası budur. En büyük isimleri La ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ya da bazı rivayetlerde Ya Hay Ya Kayyum, bu iki isim. İsa Aleyhisselam'ın ölüleri diriltirken zikrettiği tesbih, yaptığı dua Ya Hay Ya Kayyum. Bunlarla dua yapılırsa, yani Ya Hay Ya Kayyum, La ilahe illa huvel hayyul kayyum diye dua edilirse Allah Teala bu duaları reddetmez diyor. Bir rivayette de Efendimiz Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye yapılacak en güzel dualardan biri de Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken yaptığı dua. Ne diyordu? La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez-zalimin. Sizden her kim diyor bu duaya devam ederse Allah onun müşkillerini giderir. Allah onun sıkıntılarını giderir. Sizden her kim diyor hadis-i şerifte Hakim'de geçen hadis-i şerifte hastalandığında bu duaya devam ederse, hatta kırk defa söylerse diyor. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Eğer o hastalığı döneminde ölüm kendine vaki olursa şehit olur diyor. Yok eğer Allah ona şifa verir, sıhhat bulursa bu tesbihat hürmetine Allah onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar. Sahabe-i kiram dediler ya Resulallah bu bir tek Yunus Aleyhisselam için midir yani? Efendimiz Aleyhisselam ayetin devamını okumuyor musunuz diyor. Cenab-ı Hak ve kedalike nuncil müminin diyor bak. Yunus Aleyhisselam balığın karnında kırk gün bu dua ile Allah'a dua etti. Allah da biz onun duasını kabul ettik diyor. Sonra da ve kedalike nuncil müminin. Müminlerin de dualarını böyle kabul eder, onları böyle kurtarırız Allah diyor. Yani bu tesbihe devam edenlerin Allah sıkıntılarını, müşkillerini giderir, dualarını kabul eder. Efendim hastalıklarında şifa bulduklarında Cenab-ı Hak günahlarını affeder diyor hadis-i şerifler ve selam. Şimdi demek ki Allah Azze ve Celle'ye isimleriyle dua etmeyi Rabbim bize emrediyor. Ama devamında da diyor ki ve zeru, sakının, terk edin, uzak durun. Neden? اَلَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ ف۪ي esmâi. Allah Azze ve Celle'nin isimleri konusunda haddi aşanları terk edin, bırakın. Onlar gibi olmayın. Peki Allah'ın isimleri konusunda haddi aşmak ne demek? Ulema buna üç mana veriyor. Bir, Allah Azze ve Celle'nin isimlerini Allah'tan başkasına koymak, vermek, görmek. Hani az önce biz Allah'ın isimlerini Rahmandır, Cebbar'dır, kula vermekte bir beis, bir mahsur yok dedik. Ama bu öyle değil. Allah Teala'nın isimlerinden nedir? Mesela Allah Rezzaktır. Mekke müşrikleri ne yapıyorlardı? Putlarına Allah'ın isimlerini koyuyorlar. Belki Rezzak demiyorlardı ama bir putu rızık verici olarak kabul ediyorlardı. Mesela Allah Teala'nın bir sıfatı nedir? Kullarına bolluk, bereket verendir. Mekke müşrikleri bir putu bolluk, bereket veren, işte bir puta savaşta bize zafer nasip eden, Allah'ın isimlerinin tezahürünü Allah'tan başkasından beklemek haddi aşmaktır Allah diyor.
Rab Allah'tır, Rezzak Allah'tır, Rahman Allah'tır, Tevvab Allah'tır, Fettah Allah'tır. Allah'ın bu sıfatlarının tecellisi Allah'tan başkasında mümkün değildir. Bu bir. İki, ikinci mana Allah Teala'ya ona yakışmayacak isimlerle hitap etmek. Ne gibi? Hristiyanların yaptığı gibi. Allah'a baba demek. Haşa ve kella. Allah baba diyorlar ya, Mesih'in babası diyorlar ya, İsa'nın babası. Haşa ve kella. Bu şekilde haddi aşarak Allah'a layık olmayacağı şekilde isim vermeyin Allah diyor. Allah baba mıdır? Haşa. Ama Yeşilçam filmlerinde hatırlayın o küçük Sezerciğin yıllar önce bize seyrettirdikleri filmlerde dua ederken Allah baba, yani çaktırmadan bu toplumun iliklerine Allah muhafaza teslisi, Hristiyanlığı nasıl işlemişler ivmek ivmek, ama maalesef farkında değiliz. Şimdi bu kadar ateist nereden çıktı? İnsanlar niye bu kadar? E, temeli o zamanlardan atılmış işte. Çocukluğundan beri Sezercik filmleriyle büyüyen insanlardan, küçüklüğünden beri Şaban'a gülen insanlardan ne bekliyorsunuz? Allah'a bir de Allah'a ait olmayan isimleriyle Mevla'ya hitap etmeyin. Haddi aşmayın. Allah'ın isimleri belli. Allah'a olmayan başka bir isimlerle çağırmak, dua etmek, Allah'ı o isme efendim nispet etmek haşa, bu da haddi aşmaktır. Ne gibi? Bugün maalesef birçoklarının bilerek ya da bilmeyerek düştüğü hata. Ne diyorlar? Tanrı diyorlar değil mi? Tanrı. Allah'ın Tanrı diye bir ismi var mı? doksan dokuz ismi var. Efendimizin bunun haricinde söyledikleri var. Tevrat'ta geçen esma var. Dört kitaba bakın, Allah'ın Tanrı diye bir ismi yok. Ama Allah'a Tanrı diyen Müslümanlar var mı? Mevla ne diyor? Allah'ın isimleri konusunda haddi aşanları terk edin. Yani benim olmayan bir isimle bana çağırma, ben Tanrı değilim ya. Haşa ve kella. Tanrı başkadır, Allah başkadır. Allah'a Tanrı denmez. Dolayısıyla maalesef ma teessüf ama üzülerek söylüyorum, Müslümanlar bu hataya düşebiliyorlar. Allah'ın Tanrı diye bir ismi yok. Allah'a Tanrı demek de caiz değil, haddi aşmaktır. Allah böyle haddi aşmaktan bizi muhafaza eylesin diye. Haddi aşanlara da Cenab-ı Hak yakında yaptıklarından dolayı da cezalandırılacaktır diyor ayetin sonunda. Bir sonraki ayeti okuyalım. وَمِمَّنْ خَلَقْنَا اُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ.
Hani yukarıda buyurdu ya, insanların ve cinlerin çoğunu cehennem için yarattık Mevla diyor. Her ne kadar insanların ve cinlerin çoğu cehennem için yaratılsa da وَمِمَّنْ onlardan vardır diyor Allah. Halakna, yarattıklarımız arasında ümmetün, toplumlar, ümmetler, kavimler ki yehdûne bil hak. Kendileri hak üzeredirler, hidayet üzeredirler ve insanları da hak ile hidayete teşvik ederler, davet eder. İnsanların hidayetine vesile olurlar. Ve bihi ya'dilun, ve onlar her işlerinde adalet üzeredirler Mevla diyor. Yani az da olsa kullarımın içerisinde hidayet üzere olan, insanlara hakkı anlatan, hakka davet eden ve hayatlarında adaleti hakim kılan, tesis eden bir ümmet, bir toplum, bir zümre vardır, var olmaya da devam edecektir. Bu ayeti delil kabul ederek ulema buyuruyor ki, kıyamet öncesine kadar, hani yeryüzünde Allah diyen kalmayıncaya kadar kıyamet kopmaz diyor ya Efendimiz. O son ana kadar yeryüzünde hep böyle hidayet üzere, hak üzere insanları hakka davet eden ve adaletten de ayrılmayan, kimseye haksızlık, zulmetmeyen bir grup, bir taife, bir zümre ila yevmil kıyame payidar olacaktır diyor. Bu ayeti kerimenin ışığında ulema, Allah bizi onlardan eylesin. Kendileri hidayet üzeredir. İnsanları da hakka çağırırlar, davet ederler. Gelin ey insanlar, işte hidayet, işte hakikat budur diye birilerinin kurtuluşuna vesile olmaya ve hayatlarında da adalet üzere, kendi aleyhlerine de olsa, eşlerinin, çocuklarının, aile afradı, akraba talukatının aleyhine de olsa adaletten ayrılmazlar Allah diyor. Allah bizi her işinde adil olanlardan, kimseye zerre kadar haksızlık, zulüm yapmayan kullarından eylesin diyelim. Bir sonraki ayeti kerimeyi de okuyalım ve bitirelim inşallah. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Şu kimseler ki onlar da bizim ayetlerimizi yalanladılar Mevla diyor. Şimdi yukarıda insanların çoğu cehennemliktir buyurdu. Arada insanlardan bazıları da hidayet üzeredir buyurdu. Şimdi Mevla tekrar dönüyor, buyuruyor ki bizim ayetlerimizi yalanlayanlar, Onlar var ya, senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Biz onları hiç bilmedikleri, anlamadıkları, beklemedikleri şekilde yavaş yavaş, azar azar cehenneme, azaba yaklaştırırız Allah diyor. Bizim ayetlerimizi yalanlayanlar, yani dini yalanlayanlar, İslam'ı yalanlayanlar, Kur'an'ı yalanlayan, Kur'an ayetlerini yalanlayan, şeriatı yalanlayan, onları diyor Cenab-ı Hak biz senestedricuhum, istidraç. Ne demek istidraç? Sen hayır zannediyorsun, sen hak zannediyorsun, sen doğru zannediyorsun ama işin sonu hiç beklemedikleri, ummadıkları şekilde, halbuki hakikatte Allah onların o güzel zannettikleri hayatın sonunda onlara bir sürpriz hazırlıyor. İstidraç tabiri caizse Allah'ın kuluna hazırladığı sürpriz. Nedir o? Kendini doğru yolda zannediyor. Kendini istikamet üzere zannediyor. Yaşadığı güzel hayata aldanıyor. Akıbetinin de öyle olacağı vehmine kapılıyor. Ama film bittiğinde bakıyor ki bu filmin sonu böyle bitmemesi lazım. Kendi öyle zannediyor. Yavaş yavaş onu azaba hazırlarız Allah diyor. O anlamaz. Yani günahlarını onlara süslü gösteririz tabiri caizse. İşledikleri günahlarından, yaptıkları hatalarından, bu istidraç sadece kafirlere mahsus değil. Ulema diyor ki burada müminlere de bir ihtar var. Müminler de yaşadıkları hayatı Allah mühlet verir, imkan verir. Allah genişlik verir, rızık verir, ferahlık verir. Buna aldanmanın adı istidraçtır diyor ulema. Ha demek ki bak elhamdülillah duyarsınız zaman zaman. Yani ben Allah'tan bugüne kadar ne istedimse Rabbim bana verdi. Allah beni bugüne kadar hiç bunaltmadı. Mevla Teala beni bugüne kadar her işimde yüzümün akıyla çıkar gibi ifadeler biraz sıkıntılı ifadeler. Biraz Müslümanın korkması gereken durum, istidraç hali olabilir diyor ulema. Çünkü imtihan devam ediyor. Ahmet bin Hanbel rahimahullah diyor ki eğer imtihanın hala devam ediyorsa Allah seni bu imtihanda cennetine de koysa rahat etme. Allah'ın mekrinden emin olma. Çünkü baban Adem cennetteyken başına neler geldiğini unutma diyor.
İmtihanın devam ediyor mu? Devam ediyor. Allah beni şu an alsa da cennetine koysa, oh cennete girdim elhamdülillah, rahat etme diyor. Adem cennetteyken başına neler geldiğini hatırla. İmtihan devam ediyor, bitmedi. O zaman yaşadığınız güzel hayat sizi aldatmasın. Ya bu kadar günah işliyorum da başıma bak hiçbir şey gelmiyor. Efendim her istediğim oluyor, başım ağrımıyor, derdim, sıkıntım, tasam yok. Elhamdülillah maddi imkan olarak müreffeh bir hayat yaşıyorum. Bak bu durum sıkıntılı durum diyor. Çünkü Allah kafirlere dünyada rahat bir hayat verir. Uzun bir ömür verir, imkan verir, genişlik verir. Onlar da bu hayata aldanırlar. Hayatın gayesinden uzaklaşarak günaha dalmaya devam ederler. Allah hepimizi bu manada istidraçtan muhafaza eylesin. Yaşadığımız efendim rahatlıklara, güzelliklere aldanaraktan kulluğu terk etmekten Rabbim bizi muhafaza eylesin diyelim. Son bir hadisle bitireyim. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor yani, bir Müslümanın başına diyor kırk gün geçer de bir bela, bir dert, bir hastalık isabet etmezse vallahi o Müslümanın bedeni mel'undur, lanetlidir diyor. Malına da aynı şekilde kırk günde bir mutlaka Müslümanın başına bir dert gelecek, bir sıkıntı gelecek, bir yerde zarar edecek, bir yerde ayağı tökezleyecek, bir yerde canı yanacak, bir yerde mikrop alacak, bir yerde hasta olacak. Aksi halde bu onun için hayır alamet değil diyor Efendimiz. Allah bu anlayışla yola devam etmeyi nasip eylesin diyelim. Rıza lillah el Fatiha.